Taraftar Gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Evet, canlı yayını yeni bitirdik. İnşallah e, beğenmişsinizdir. İlk canlı yayınımda e, ilk defa yapmak istedim. E, tabii canlı yayını zor. E, arka arkaya konuşuyorsun. Hata lüksün yok. E, herkesi memnun etmen gerekiyor. Sorular geliyor. Soruları e, hep beraber konuşuyorsun. Soruları cevaplıyorsun. Hani zor bir şey. Yani inşallah beğenmişsinizdir. Yarım saatlik bir e, hedefim vardı. Yarım saate ulaştık. E, otuz, otuz izleyiciye kadar çıktık. Ondan sonra on beşten onun arasında gidiyordu. Hani katılanlar katılanlara çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. E, her zaman gelin çünkü daha fazla yapacağım. Canlı yayınlarda e, güzel sürprizlerim de olacak. E, ileriki zamanda bunları da açıklayacağım. Tabii canlı yayını geçelim. En önemli konuya gelelim. Trabzonspor Kasımpaşa iki iki. Son dakikada hatta üç iki öne geçebilirdik. Ama tabii forvetinde olmazsa, öyle bir sıradan forvet alırsan böyle olur. Artık bunu da söyleyeceğim. Hani Banza tabii e, penaltılarla gol atıp e, buraya kadar geldi. Bugün gene penaltı attı. Belki iyi penaltıcı ama iyi bir forvet değil. Çünkü çok kaçırdı. E, hem soldan Visca'nın pasıyla boş kaleye atamadı. Hem son dakikada kafa vuruşu vardı. Onu da atamadı. E, çok fazla defanstan boğuşuyor. Hani boğuşmak önemli değil. Boğuşursun. Sen forvetsin. Ama kendini açık alanlara da bırakman gerektiğini düşünüyorum. E, bunu çok yapamıyor. Yani keşke Onuachu bizde olsaydı daha iyi olur diye düşünüyorum. E, ilk yarıya geleceğim. İlk yarıya çok kötü başladık. Hani ilk yarıda genelde çok kötüydük. Hatta arkaya düştüğümüzden sonra pek istediğimizi yapamadık. Kötüydük yani. E, penaltı pozisyonu e, canlı yayında ikisi de penaltı değil söylemiştim. Pozisyonları çok iyi görmedim, takip edemedim. Ama penaltı pozisyon e, Serdar topu e, Uğurcan'a veriyor. Uğurcan da e, tabii bir müdahalesi var. Ben on altının dışında zannediyordum ama on altı, e, on altının çizgisinin üzerine olduğundan dolayı penaltıymış. Arkadaş söyledi sağ olsun. E, Enis Destan'ın pozisyona gelecek olursam ikinci yarıdaki e, itme pozisyonu, penaltı pozisyonuna bence bu pozisyonda bence penaltı değil. Yani Avrupa'da olsa hani penaltı olmaz. Yani hatta bazen böyle videolar paylaşıyorlar ya, hani komik penaltı pozisyonları. Bence bu, bu pozisyonun içine girebilir diye düşünüyorum. Gerçekten komik bir pozisyondu. Ee, ilk yarıda bir sıfır arkaya düştükten sonra karşı bir reaksiyon veremedik. Çok kötüydük. Serdar çok kötüydü. Lundstram çok kötüydü. Ee, e, Dragus çok kötüydü. E, Dragus'tan e, Lundstram çıktı. Serdar çıkmadı. Onu da anlamıyorum yani. Hani biz Hüseyin Türkmen'i neden e, kadro dışı bıraktık? Kadro dışı bıraktık galiba. Neden yok? Sakatlık yok, bir şey yok. Öyle şeyler okudum. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Hüseyin Türkmen iki maç oynadı. Fena da oynamadı. Bence iyi, iyi de oynadı. Çünkü bugün ben Serdar'a baktığımda ve Batagov'a baktığımda hani bence ikisi de çok amatörce hatalar var. var. Yani Serdar'ın hatası ilk e, gol, Batagov'un ikinci gol. Serdar bir e, öndeki adama koşuyor. Batagov'un yanındaki adam var. Batagov kaleyi kapat, kapatmaya çalışıyor. Adama bırakıyor. Yani defans olarak kural bir numara, her zaman forvetini ya da yanındaki olan adamları tutmalısın. Adam adama oynuyorsun çünkü arkada. Boş bırakamazsın. Hele beş metrelik alanın içinde, on altının içinde hiç bırakamazsın. Yani kural bir. Defans için kural bir. Budur yani. Ama neden bırakıyorlar ben de bilmiyorum. Hani sizin yorumlarınızı da bekliyorum bu konu hakkında. Hüseyin Türkmen'in şu an neden oynamadığını da çok merak ediyorum. Yani bu arkadaşımız çok uzun zamandır Trabzonspor'da oynuyor. Sakat, çok sakatlık, talihsiz sakatlıklar yaşadı. Ama her döndüğünde hani kadrodaki stoperlerden çok daha iyi performans gösterdi. Sadece taraftar olarak, yönetim olarak, hoca olarak bu arkadaşımıza güveneceğiz. Bunları yaptıktan sonra adam yani çok iyi oynuyor. Ama bunları yapmasak adam yani kendini iyi hissetmeden dolayı istediğini yapamaz. Kendisini tanıyorum, biliyorum. Ondan bunları anlatıyorum sizlere. Ee, ilk yarı öyle e, geçtim. İkinci yarıda tabii hani Şenol Güneş tam yerinde hiç beklemeden etmeden Dragos'la Lundstram'ı çıkarıyor. Nwakaeme'yle e, Enis Destan'ı oyuna sokuyor. Yani bir sıfır arkadayız. Hani bence çok e, yerinde bir hamleydi. E, tabii Serdar da bence çok kötüydü ilk yarı. Onun yerine ama kimi oynatacaksın? Hani yedeklerde oyuncu var tabii. Yani Ali Şahin oynayabilirdi belki. Hoca da oynatmadı onu. İkinci yarıda çok iyi başladık mı? Hayır, <laughs> katiyen başlamadık. Çok kötü başladık diye düşünüyorum. Ee, yani o penaltı pozisyonu olmasa belki maçı yenilmiştik yani. Çünkü ben Trabzonspor'un çok e, çabuk gol atacağını düşünmüyorum yani. Kolay pozisyonlara zaten giremiyorduk. E, bir tane pozisyona girdik. İşte hani pozisyonlara girdik. Yarı pozisyon diyeyim onlara. Bir tane ciddi pozisyonumuz vardı. O da şeylendi. E, Banza'lan işte. Önüne düşüyor, vuruyor. Kaleci bir kolundan çıkartıyor. Güzel çıkardı gerçi ama hani forvet olarak onu atman gerektiğini düşünüyorum. Her neyse bir bir bu yakaladıktan sonra çok çabuk şekilde tabi açıldık. iki biri de bulduk Nwakaeme ile. Hani iki bir bulduktan sonra bu üç bir dört bir'e de gidebilir diye düşünürken biraz kontra gibi bir ataktan sonra iki ikiyi yiyoruz. Hatta üç ikiyi de yiyoruz. Hayal kırıklığına giriyoruz. Allah'tan Cenab-ı Allah yanımızda, offside'dan iptal oluyor gol. iki ikide kalıyor. Son dakikada çok ciddi bir pozisyona giriyoruz Banza'la beraber ve kafa vuruşuyla out'a vuruyor.
Ne diyeyim? Artık ben ne diyeyim? Biraz tuhafıma gidiyor yani. Hani forvet de bu kadar kötü forvet mi olur? O kadar uzun boylusun. Düşünsen orada Onuachu durduydu. Onuachu vururdu sağ köşeye atardı yani. Yani maçı da alırdık. Yani çok daha fazla pozisyonlar atardı Onuachu. Ee, Banza'yı hiç beğenmedim. Onun on üç tane transfer yaptık. Hepsi mi kötü olur? Hepsi mi kötü olur? Ee, Abdullah Avcı dediğim gibi gitti. Sıra Ertuğrul Doğan'da. Bugünkü tek olumlu olan bir şey var. Taraftarın e, yönetim istifa bağırmasıydı. E, üç ikiden sonra bağırdı. Gol offside gerekçesiyle iptal edildi. iki iki oldu. iki ikiden sonra hemen gene devam etti. O daha güzel bir oldu. Yani o gol offside olsa bile, berabere kalsak bile yönetim istifa çok yerinde oldu. Yani te-, e, taraftarlara teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bence bak, e, daha demin canlı yayında da konuştum. Canlı yayını hatta birazdan e, YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Yarım saatlik bir e, güzel canlı yayın oldu. Hatta bir konuğum vardı. Hayrettin geldi sağ olsun. Sinan kardeşim de bir ara geldiydi. Bağlanamadı. Sonra gelecekti. Ben de fazla uzatmak istemedim. Yarım saat tutmak istedim. E, şimdi Fatih Tekke gelse, Çağdaş gelse, hatta Messi gelse, Cristiano Ronaldo gelse Trabzonspor'a, şu an gerçekten bu başkanla hiçbir şey düzelmez. Adamda lanet var yani. O lanet gitmesi gerekiyor. O lanet git, gitti, gitmediği sürece hani istediğimiz olmayacak. Bu bir gerçek. Hani ben size söylüyorum. Hani kim gelirse gelsin, hangi oyuncu gelirse gelsin, hangi, hangi hoca gelirse gelsin bu takım düzelmeyecek. Bu adamlar düzelmeyecek. İki senedir böyle, iki senedir değişmeyecek yani. Bak aldığımız transferler de çok çok kötü, kötüler mi? Hayır. Hani YouTube'dan izlediğin zaman ya da bundan önce oynadığı takımlarda güzel işlere, harikalar yaratan e, oyuncular var. Ama nedense Trabzonspor'da kötüler. Nedense ben nedeni biliyorum. Başkan. Başkan gitmediği sürece bir şey olmayacak diye söyleyebilirim. Ee, fazla uzatmayacağım. Zaten canlı yayın yaptım. Bir de bu yayın yapacağım. Fazla uzatmak istemiyorum. Oyuncu değerlendirmesine çabuk geçeceğim. Gerçekten moralim bozuluyor. Yani gerçekten moralim bozuluyor. Neden diye söylüyorsanız, yani hep karşınızda hep böyle kötü konuşmalar, kötü konuşmalar derken kötü değerlendirmeler. O kötüydü, bu kötüydü, e, başkan kötü, hoca kötü, yok bu transfer şu. Hep aynı şeyleri konuşuyorum. Gerçekten ben farkındayım. Yani bıkıyorsunuz ama benim gibi de aynı düşünüyorsunuz. Dile getiriyorum çünkü ben size değişecek olan şeyleri anlatıyorum. Taraftar adına konuşuyorum. Bak siz ne bileyim yorumlar atıyorsunuz, orayı yazıyorsunuz, burayı yazıyorsunuz. Ben bunların hepsini alıyorum. Videomun içine sokmaya çalışıyorum. Bu sadece benim kendi, kendi düşüncem değil. Bizim hepimizin düşüncesi. Ben böyle bu e, şekilde yola çıktım. Böyle şekilde devam edeceğim. Ben taraftarın adına konuşuyorum. Şu an pek büyük değil yani. Instagram'dan iki bin yedi yüz takipçi var. E, YouTube'da bin küsür e, abone sayım var. Hani küçüğüz. Ama bir güne büyük olduğumuzda hep beraber Hani tepkimizi daha güzel bir şekilde e, koyabileceğimizi düşünüyorum. Ondan bu, bu kanalı açtım. Çok iyi konuşuyor muyum? Hayır, konuşmuyorum. Daha demin canlı yayında da aynı şekilde söyledim. Hani ben Hollanda'da da doğdum, büyüdüm. Türkçem çok iyi mi? Hayır, çok iyi değil. Ama kalbimle konuşuyorum, beynimle konuşuyorum, hislerimle konuşuyorum. Böylelikle bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Gene diyorum, hani yanlış konuşuyorsam ya da beni anlamıyorsanız affedin. Ama ben de elimden geleni yapıyorum, düzeltmeye çalışıyorum. on aydır yapıyorum. Biraz daha bir kademe kaydettim diye düşünüyorum. Çünkü ilk başta biraz daha kötüydü. Daha iyiye doğru gidiyor. Ugurcan çok gol pozisyonu gelmedi. İ-, e, iki tane gol yedi. Hatta üç tane gol yedi. Üçüne de bir şey yapabilir miydi? Bence pek de yapamazdı. E, Ugurcan e, normal bir şekilde. Serdar çok kötüydü. Batagov çok kötüydü. İkisini çok hiç beğenmedim. Hani, e, Hüseyin Türkmen'i e, kadro dışı bıraktıysalar eğer bir iyi bir düşünmeleri gerekiyor bence. Şenol Hoca iyi bir düşün. Yani elinde hiçbir oyuncu kalmış. Savic de sakat. Serdar'la Batagov'dan devam edemezsin. Yani elinde bir tane e, oyuncu var. Ona güven. Güveni verdiğin sürece o sana güzel işler, e, e, işe, güzel işlere imza atacağından eminim. Eren bence fena değildi. Mario Malheiro da fena değildi. Bence Eren'le Ma-, Malheiro defansın en iyilerindendi. Serdar Batagov çok kötüydü. Batagov iki maç fena değildi ama bugün çok kötüydü. Şimdi ben anlıyorum Serdar neden oynamadığını. Serdar gerçekten kötüydü. Çok amatörce oy-, oynuyor. E, Mendy ile Lundstram. Lundstram felaket kötüydü. Allah'tan çıktı. Geçen Sergen Yalçın bir e, röportajında şey dedi ya. E, Lundstram nasıl bir futbolcu ya? Çok böyle standart bir futbolcu. Hiç böyle özelliği yok. Trabzonspor gibi büyük takımında altı numara pozisyonda Lundstram gibi bir oyuncu yakışmıyor. altı numara pozisyonda Trabzonspor'da oynuyorsan çok özelliğin olması gerekiyor. Vallahi Sergen Yalçın'a buradan çok katılıyorum. Gerçekten güzel demiş. Yerine demiş diye düşünüyorum. E, Cham'a geçeceğim. Cham'ı hiç ben bu, maç, bu maçta göremedim. E, bir şeyler denedi ama yani Cham'ı çok yanlış kullandığımızı düşünüyorum. Daha fazla ona on altının içinde, on altının dışında e, şut pozisyonlar yaratmaz, yaratmamızı gerektiğini düşünüyorum. E, Visca ilk yarıda biraz daha iyiydi. İkinci yarıda biraz daha kötüydü. E, ama Visca bence gene kanatlarda bugün en iyisiydi. Nwakaeme dahil. Hani adam yaşlı maçtan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bak şimdi Vis-, Visca'yı da yollayacağız yaşlı olduğundan dolayı. Onun yerine bir başka bir, e, sıradan bir futbolcu alacağız. Diyeceğiz ki keşke Visca olsaydı. Visca'yı getirmeye çalışacağız Nwakaeme gibi. Visca arada otuz beş otuz altı olacak. Visca'yı geri getirdiğimizde ne olacak? Nwakaeme gibi yürüyemeyecek. Bugün gördük gene Nwakaeme yürüyemedi. Maçta yürüyemedi. Çünkü hala sakatlığı var adam. Adam oynuyor ama koşamıyor. Çünkü onun sprintinde şu an bir kilit var. Hani bunu herkes yaşıyor. Hamstring'den sakatlığın olduğunda, e, tam sağmadığında sprint atamıyorsun. Psikolojik men atamıyorsun sprinti. Hani kısa kısa adamlar, adımlar atıyor. Hani farkında mısınız bilmiyorum. Öyle adımlar atıyordu Nwakaeme. Pardon, hemen Dragus'a, e, Nwakaeme geçtim de Dragus da var tabii ilk yarıda. Dragus fe-, felaket kötüydü. Onu konuşmama zaten gerek yok.
Banza o da çok kötüydü. Banza da çok kötü. Hiç beğenmedim Banza'yı. Hani devre arasında bir iyi forvet alırsak da iyi olur. Banza'ya yollayalım bırakayım, ben hiç beğenmiyorum. Yedeklerde Taha, Salih, Brasic, Ali Şahin, Cihan, Umut Güneş, Nwakaeme, Enis, Poyraz var. Ee, Nwakaeme'nin Enis, Enis bence gene elinden geleni yaptı. Gerçekten Enis Destan e, for, e, forvet oynasa bence e, Banza'dan daha iyi. Hatta Enis Destan'a bu e, Banza'ya verilen şansı Enis Destan'a verilseydi bence Enis Destan çok daha fazla, hani genelde futbol yani maçta daha fazla gol atardı. Çünkü Banza son zamanlarda sadece penaltı atıyor. Bir de doksan dakika oynuyor sürekli. Bu şans Enis Destan'a verilseydi Enis Destan harikalar yaratır diye, diye düşünüyorum. Tabi o da sakatlık yaşadı. Ona bir şey demek istemiyorum. E, bu da birkaç tane e, not düştüydüm. Yani hanginiz Hüseyin Türkmen'i kadroya almadı? Sakatlık mı vardı, ne vardı? Serdar'ı bugün neden gördük diye bir not düştüm. Bana katılıyorum, katılıyor musunuz? Hepinizi, hani hepinizin yorumunu bekliyorum. Hani Ertuğrul Doğan bu takımın başına bizi kümeye düşürmek için mi geldi? Ben gerçekten bunu da düşünüyorum yani. Hani gerçek ben Trabzonspor taraftarı olarak Trabzonspor'un başında olsaydım veya siz olsaydınız bu kadar kötü skorlar aldıktan sonra takımın başına biz kalır mıydık? Yani ben bu, bu soruyu artık kendime sormaya başladım. Ve gerçekten bu maçtan sonra ben bu, bugün bugünü gördükten sonra ya bak gerçekten yeni seçildim. Gene hani kimse adaylığını koymadı tabii. Ben düşünürdüm ya, gerçekten düşünürdüm. Şimdi diyelim Ertuğrul Doğan istifa etti. Aday gelir miydi? O zaman yüzde yüz gelirdi. İnan bana o zaman gelirdi. Ertuğrul Doğan orada olduğundan dolayı kimse gelmek istemedi. Çünkü Er-, Ertuğrul Doğan pislik yapacağından dolayı kimse adaylığını koymadı diye düşünüyorum. Penaltı pozisyonları da yazdıydım. Onları zaten şey yaptım. Bunu da demek istiyorum. Bak bazı insanlar Ertuğrul Doğan çok parası var, onu yaptı, bunu yaptı diyorlar. Yani her şey para değil. Yönetmek de önemli. Bir takımı yönetmek de önemli. Eğer bir takım yönetemiyorsan, iş yerini yönetemiyorsan, evdeki pozisyonu yönetemiyorsan, dışarıdaki pozisyonları yönetemiyorsan hiçbir yerde başarılı olamazsın. Belki Ertuğrul Doğan başka yerlerde başarılı olabilir ama Trabzonspor Futbol Kulübü'nde başarılı değil. Bak sadece bir küçük bir örnek vereyim. Türkiye'nin en zengin insanı Ali Koç Fenerbahçe'nin başında ve başında olduğundan beri Fenerbahçe şampiyon olamadı. Adamda dünyalar kadar para var. Yani düşün, düşünemediğimiz kadar para var. Yani her şey para değil. Sadece bunu söylemek istedim. Evet, notlarımı yazdım, söyledim. Canlı yayını yaptım. on beş dakika güzel bir dakika. İnşallah bu videomu da seyredeceksiniz. Ee, videoyu kapatmadan önce herkese çok teşekkür ederim. Canlı yayına katıldığınız için ve videomu seyrettiğiniz için. Yorum atmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve videomu Ertuğrul Doğan istifa diye kapatıyorum.